Merhaba minik kalpler. Bugün size çok özel bir arkadaşımızı tanıtacağım. O farklı yürüyor ama çok güzel gülüyor. Hadi birlikte sevgiyi paylaşmayı öğrenelim. Hazırsanız Mina'nın Renkli Sandalyesi başlasın. Günlerden pazartesiydi. Güneş gülümsüyor, çiçekler dans ediyordu. Anaokulunun kapısı açıldı. İçeriye sevimli bir kız geldi. Mina. Mina'nın saçları iki topuzdu. Gözleri kocamandı ve ışıltılıydı. Kucağında küçük tavşanı Pufi vardı ve altında çok özel bir sandalye vardı. Renkli, çiçekli, yıldızlı bir sandalye. Mina yürüyemiyordu ama çok güzel gülümsüyordu. Sandalyesi adeta bir hayal aracı gibiydi. Mina sınıfa girdiğinde herkes ona baktı. Bazı çocuklar merak etti, bazıları sessizce oturdu. Ama öğretmen Elif gülümsedi. "Bu Mina, o da bizimle oynayacak, öğrenecek ve gülecek" dedi. Zeynep adında bir kız cesurca yaklaştı. "Merhaba Mina, tavşanının adı ne?" Mina heyecanla cevapladı. "Pufi, o benim en iyi arkadaşım." Zeynep kendi oyuncağını gösterdi. "Bu da Boncuk, belki arkadaş olabilirler." Ve işte o an ilk arkadaşlık başladı. Ertesi gün resim zamanıydı. Mina kocaman bir kalp çizdi. Üzerine sevgi yazdı. Zeynep de bir kalp çizdi. Ali de, Ece de. Sınıf kalplerle doldu. Başka bir gün masal günü vardı. Zeynep prenses oldu, Ali aslan. Peki ya Mina? Mina bir uçan balon oldu. Sandalyesi balonlarla süslendi. Sınıfta vın diyerek dolaştı. Herkes alkışladı. Bahçede oyun zamanı geldi. Ece bağırdı. "Hadi tren olalım." Mina öne geçti. Sandalyesi trenin lokomotifi oldu. Zeynep, Ali ve Ece arkadan tutundu. Birlikte çuf çuf diyerek bahçede döndüler. Gülüştüler, eğlendiler ve hiç kimse yalnız değildi artık. Gün sonunda sınıfta bir sessizlik vardı. Mina pencerenin yanında oturuyordu. Kucağında Pufi vardı. Gözlerinde huzur, kalbinde mutluluk. "Artık yalnız değilim" dedi içinden. "Artık ben de onların bir parçasıyım." İşte böyle minik kalpler. Mina farklı olabilir ama sevgiyle bakınca herkes aynıdır. Unutmayın, birlikte olmak güzeldir. Sevgi her kalbe uyar. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.